İlk benim yüzüme rastladınız. En eskisiyim ben buranın. Karnıyım dünyanın. Yeryüzünün ağrısı bendedir. Kum ve kayaç benim. Issızlık bilgisiyim ben. Sessizlik bilgisi. Durmanın ve kalmanın büyük planıyım. Her şeyi gördüm. Her şeyi. Suyun gidişini, ağacın çiçeklenişini. Tekrar tekrar gördüm ben. Daha da görürüm. Büyük zaman benim. Denizler, dalgalar dövdü beni. Sert rüzgarlar yurt bildi zirvelerimi. Kırıldım, söküldüm, ufalandım. Döndüm bitiştim yine kendime. Açsan, kırsan, baksan bütün yeryüzü her zerremde. Taş taşıdım. İçim kendinden yorgun benim. Dilim çok uzun bir yankı. En eskisiyim ben buranın.